Ne oldu? Tamam,
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Hayrullah Mahallesi'nde yaşayan bir ailenin tek çocuğu olan Fatma bebek, depremin ardından komşuları tarafından enkazdan sağ çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Annesi Nadia ve babası Ahmet'e ulaşılamayan bebek, kendisi gibi ailelerine ulaşamayarak devlet korumasına alınan on beş bebekle Cumhurbaşkanlığına ait uçakta Kahramanmaraş'tan Ankara'ya götürüldü.
Allah razı olsun ya. Hamd olsun bu bebek zaten enkazların altına çıktık. Zaten depreme on gün sonra zaten bulduk. Ankara'ya bulduk zaten. Onu depreme ikinci gün, iki gün depreme altına bırakmışlar. Onlar hiç haber, habersiz zaten bırakmışlar. Kardeşim yenge zaten ben defin attım, çağırdık. Onlar defin attım, araştırdım zaten. Sonra uçak gelmiş. Komşuların teslim etmişler onlar.
Kendisini sağlık görevlilerine teslim eden komşunun ismi ve kimliğinin tespitini kolaylaştıracak bazı bilgilerle beraber enkaz bebek yazılı notla Ankara'ya getirilen bebek, gerekli incelemelerin ardından amcası Muhammed Abid tarafından teslim alınarak Şanlıurfa'ya getirildi.
Teslim ettiler. on altı tane bebek götürmüşler Ankara'ya da. Bir gazetleri, bir arkadaşım, bir hoca, güzel hoca zaten Sami Bey onu aradım. Aradım onu bir özel hastahane vermişler. Atlik Şehir Hastanesi Ankara'da o hastahane. Numara verdim. Gittik orada zaten. Aradım, arıyor, arıyor zaten. İki gün sonra buldum, Allah şükür olsun.
Neler yaşadın?